Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Çok mutluyum. Bütün itemleri satmışız. Bir tane arkadaşımız gelmiş. Zaten bütün FP'leri ucuza koymuştu. 2M850 civarında. Çünkü alışımız 1300'den olduğu için, ya 1M300K'dan olduğu için biz neredeyse parayı iki katını çıkardık diyebilirim. 36M cash paramız oldu. Bütün bir şekilde paramızı aldık, cebimize koyduk. Şimdi burada söylemem gerekenler şunlar. Buraya dikkat edin. Bakın bu seri sıfırdan gelen arkadaşların serisi. Bu seri hiçbir şey almadan, pus desteği almadan, upgrade yapmadan, şans oyunlarına girmeden, ne bileyim premium almadan, hiçbir şey almadan kuru bir çarla ilerleme serisi. Yani ben bu videoyu ona göre tasarlıyorum. İçeriğini, dinamizmini ona göre ayarlıyorum. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde upgrade'e bulaşmak istemiyorum. Çünkü batmak istemiyorum. Diğer arkadaşlarım oyuna geldiğinde de onların da batmasını istemiyorum. Tutunarak sağlam bir şekilde ilerlemelerini istiyorum. Şöyle bir şey olacak. Bu seri bittikten sonraki uzun bir seri olur inşallah. Keyifle inşallah Allah tamamını erdirir serimizin. Bu seri insanlara rehber olur. Rehber olur. Ben öyle bir şey istiyorum yani. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ben burada kapatıyorum. İlerleyen aşamalara geçelim. Etkinliklerimiz, BDV'lerimiz, JR'lerimiz var. Pazarda alışverişimiz var. Satlarımız var. Kaybettiklerimiz var. Onlara geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz tekrardan. Burada pazarda 3M600'den Priest'in botluk satılıyor. Bunu alıyoruz. Bu her türlü 6M'nin üzerinde gidecek bir item. Bunu aldık kardeşlerim. Sizlere de göstereyim dedim. Rogue Çitin kolluğu koymuş 7M'den. Bu da zaten bu tarz fiyatlara satılıyor. O yüzden ellemiyorum buna. Bunu almayacağız. Eğer ucuza verirse alırız. Arkadaşlar merhabalar. Parti başkanı bizmişiz. Şimdi birazdan ineceğiz aşağıya. Yani parti pek güven veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum ama sağlam bir parti. Aralarında en ezik benim. Bir gidelim Bowl'a. Zaten Bowl'da artık her şey kendini belli eder. Humanların hepsi çok sağlam olduğu için artık parti ne kadar iyi olursa olsun bir şey diyemiyorum. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Ki bizimkiler gidemediğine göre Mage yolu açacak şimdi. Bakalım ne olacak orada. Ben fazla ilerleyemiyorum. Bakıp kaçmak zorunda kalıyorum. Çünkü takılarım yok bildiğiniz gibi. Henüz takılara daha para bütçe ayırmadık. Çünkü ana işimiz farmda. Yalnız biz sanırım BDV'yi kaybedeceğiz. Yatma be kardeşim. Birazdan anlarız zaten. Yok, kaybederiz abi. Yanaştırmıyorlar bile ya. Hele bir de warrior'ları falan varsa, warrior göremedim ama yanaştırmıyorlar. Büyük bir ihtimal kaybederiz ya.
Yok agacım. Bizimkiler gidecek. Neyse. Bakalım bir. Yok tamam agacım tamam. Bizimkiler dayanmıyor. Sanırım ben de yatacağım gibi duruyor ama. Yok yatmadık. Şu Asas'a yardım etmeye gitsem mi diye bakıyorum. Gitmedim. Şuradan bir dönelim bakalım. Bizimkiler bunlar geldi. Yok ya kaybederiz abi. Beyler sanırım BDV'yi kaybettik. Adamlar çıkarsa ben de kapatırım büyük bir ihtimal. Evet beyler, nasibimiz BDV'de değilmiş. BDV'yi kaybettik. Hemen ardından bir arkadaştan iki tane artı 7 Mirage Dagger alıyoruz. Oyunda satıyordu, onları gördüm. 10M 100K'dan aldık. Bunları pazarda en kötü şekilde zaten 10M 100K'dan buyu var. Bu atmadı bize verdi buyu fiyatına. Bunları pazarda 11.5 tarzında bir şeye satarsak daha güzel olur bizim için. Net karımız olur en azından. Yani mavi kutuyu kaçırmış olabiliriz ama bu şekilde de bir yerlerden çıkartmak zorundayız. Seriyi ilerletmek zorundayız. Ve bir şeyleri yapmak için çabalamalıyız arkadaşlar. Burada adam 10M'den alıyor. Şurada bir yerdeydi o arkadaş yanlış hatırlamıyorsam. Şu arada kalıyor muydu? Yok bu değil. Bakayım bir şurada bir yerde olması lazımdı ya. Bu arkadaş mı? Bakalım. Aynen bu arkadaş agacım. 10M 100K'dan zaten alıyor. Değerli arkadaşlar Mirage'lerden sonra yani MD'lerden sonra FP'yi alıyoruz arkadaşlar. 2M 250K'ya koymuş, gayet ucuz bir rakam. Ben bunu alırım. 2700 2800'ü okuturum. 500-600K'da kar kardır her türlü diyelim. Pazardaki kutularımız boş kalmasın malum. Ben size pazarı zamanında öğretmiştim. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şimdi arkadaş 2.5'tan FP ayaklığı satıyor. Ben bunu alacağım. Yine 300-500K üzerine koyar satarız. Çünkü kâra harcamayacağım. Bildiğiniz gibi dün pazara bıraktım çarı, çitin pazarına. Hiçbir şey atılmamış abi çara. Yani o yüzden gerek yok. Kutular da olsun. Ya burada da Rogi kolluğu satıyor. Uygun fiyata satıyor. Bunun en kötü ölüsü yani 7M'ye 7.5'a gitmez ama 6.5 ile 7 arasında her türlü gider. Ya ben bunu da almak istiyorum açıkçası ama yani kararsızım şu an. Neyse. Çekelim mi ya? Çekelim. Boş ver abi. Biz bunu alalım, şöyle bir şey yaparız. Ucuz fiyattan koyarız. Beklemesin diye satmaya çalışırız arkadaşlar. Devam edelim biz yine. İtemi çekelim ya. Devam. Devam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Beyler etkinliklere kadar pazara bırakmıştım çarı ama ya Mirage Dagger'la çitini direkt satmışız. Yani Mirage Dagger'dan 1M 200K civarında bir karım var. Çitinden de yaklaşık 1M civarında bir karım var. Hatta 1M 1.5M civarında bir karım var. Ya BDV'yi kazanamadık ama onun parasını çıkarttık diyebilirim. Rızkımız buradan gelsin. Ne güzel abi, buradan geldi. Daha iyi abi. Böyle devam edelim biz. İlerleyen alışverişlerde görüşelim diyelim. Etkinliklerde görüşelim diyelim. Hadi bakalım. Gençler şimdi JR'deyiz. Bunu da alacağız. Büyük bir ihtimal FR'de kafamıza düşmedi. Ölmeyiz ama bir tane yüzde atmak istiyorum. Her ne olur ne olmaz. Yeşil kutuyu falan, mavi kutuyu falan bankolamak isterim yani bu aşamada. Priest'ten şimdi FR'miz de var. Priest'e de söyleyelim gelsin biz de gidelim şuna bir atalım yüzdemizi. Ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Çünkü 7K can var, 1200 defans var, 130'da FR'm var. 2 yerim en kötü. 2'ye kadar ben pot basarım. Priest hel atar. Kaldırır abi beni bir şekilde. Şuradan ayarlayayım hemen. Abi gidelim atalım yüzdeyi, kaçalım buradan direkt. Priest gel, öleceksin anasını satayım. Gel. Gel güzel kardeşim gel. Tamam, yüzdeyi attık. Buradan çıkışta görüşelim diyelim arkadaşlar. Büyük bir ihtimal yeşil kutuyu aldık. Biz sıkıntı yok burada. Devam edelim. Yeşil kutunun yanında bir de şey alacağız zaten. Mavi kutu alacağız. Mavi kutuyu şöyle alacağız. Altın alacağız. Bankada iki tane altın var. Forgotten Temple şeyi, amblemi. Onu alacağız. Bir tane mavi, bir tane yeşil buradan kıtlıyoruz çok güzel bir şekilde. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şuradan mavişimizi hemen hazırlayalım. Geldik buraya. Ben az önce sizden habersiz bir şey yaptım. Yanlışlıkla yeşil kutuyu kırdırdım. Durundal çıktı içine, kafayı yedim zaten şu mavi kutuları alacağım diye. Buradan bir yerden de yanlış hatırlamıyorsam aynen buydu. En üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bir üsttekine daha tıkladığımızda bize mavi kutuyu verecek. Blue Gem'i verecek yani. Blue Chat'i aldık buradan. Sıkıntı yok. Devam edelim. Kusura bakmayın. Yeşil kutu vallahi gitti. Oradaki Durundal'ı aldık. Kafayı yedim ya sinirden. Samimi söylüyorum, çok sinirlendim ya. Allah kahretsin. Neyse. Nasip değilmiş arkadaşlar. Bunu yanlışlıkla kırdırdım. Ya kabul etmiyorum yani, herhangi bir şekilde serime zarar vermek istemiyorum. Siz sakın kırdırmayın. Bu tamamen yanlışlıkla oldu. Umurumda değil yani yeşil kutu falan filan. Kırdırmak yok arkadaşlar. Değerli Knight Online takipçileri, JR'yi hızlandırarak gösteriyorum. Birazdan da zaten sonucuna geçeceğiz. Abi çok fazla dom attı ya. Yemin ediyorum ben sıkıldım artık Domsol diyere vurmaktan. Allah'tan yüzdelerimiz var da yani orada bir asas daha vardı bizle beraber. Yüzdelerle beraber iyi götürttürdük bunlara, iyi dayandık yani. Magemiz olmadığı için çok da süre kaybettik. Sonuca geçelim bence, hiç uzatmayalım değerli arkadaşlar. Videonun da uzamasını istemiyorum. Vaktinizi almayayım ben daha fazla. Beyler JR'yi gene kaybettik. İki tane Black Gem aldık. Şimdi ben Maradona geçeceğim. Blue Gem'le Black Gem'leri satacağım. Burada satacak başka bir şeyim var mıydı? Onları da alayım. Onları da satalım hatta. Ya yapacak bir şey yok. Çok fazla Domsel değer çıktı. Magemiz de yoktu. Yetişemedik zaten. Son odayı kesiyorken adamlar devayı kestiler. Ya Mage'nin olmayışı bizi yıpratıyor açıkçası. Yani Mage çok serilik katıyor abi FT'de. Ve anlam veremediğim bir şekilde biz hep ezik oluyoruz agacım ya. Yani humanlara göre diyeyim. Parti sağlam. Parti benden daha sağlam ama humanlar hep çok sağlam. Ben anlamıyorum. Bütün humanlar, bütün sağlam humanlar yani hep mi bize denk gelir ya? Ben gerçekten anlam veremiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Beyler şimdi hemen şuradan TS'mizi, önce TS'yi verelim bu arkadaşa. TS'yi sattık. Küçük topları da bu arkadaşı yine verelim. Küçük toplarımızı da sattık. Bunların hepsi kazıdan gelmişti. Kazı yaptım boş zamanlarımda aga. Ya oradan öyle bir şey yaptık yani. Bu defans scroll'ları da satalım. Sonra bizim DC flashlarımız var. 2.5K'dan onları da satalım. 55 tane DC flash'ımızı. Sonra burası tamam abi. Şimdi gidelim ne yapalım biliyor musunuz? Bilek gemlerle şeyleri kıralım. Nereye gidiyorum lan ben? Dön şuradan dön. Oğlum mouse. Mouse kendine gel mouse. Heh. Blue gemle Blue gem diyorum ya. Kutuyla, mavi kutuyla da gidelim. Bilek gemleri satalım hemen şuradan bir yerden bir arkadaş bulalım. Ya hiç bakmayacağım. Hepsi genelde aynı fiyatları alıyor. En baştakine veriyorum. Bitsin gitsin. O da nasibini yesin. Biz iyi pazar yaptık bugün. Yani nasibimiz geldi açıkçası. Yani 27M civarında bir para gelecek şimdi bunu da sattığımızda. Aynen öyle. 27M civarında bir para oldu. Çok güzel abi. Buraya kadar sıkıntı yok. Ben şimdi ufak bir pazara bakayım. Bir şey bulamazsam yatar uyuruz. Çarı pazara bırakırız arkadaşlar. Evet beyler, bir arkadaştan 5 tane çitin alacağız. Tanesi 4M'den. Buyu zaten 3M. Ben 4M'ye alıyorum. 6M'ye, 6.5M'ye de satmaya çalışırım. O arkadaş da biliyor, ben de biliyorum. O 5'e satıyordu. İndirim istedim. 20M'den 5 tane artı 7 çitini aldık. Bir kontrolümüzü yapalım. Ondan sonra trade ok diyelim. Kontrol yapmadan sakın alışveriş yapmayın. Benden size söylemesi tavsiyesi. Tamam, şimdi ben çarı pazara bırakayım arkadaşlar. Yatalım uyuyalım. Çok yoruldum gerçekten. Evet beyler, pazarımızı kurduk. Totalde 57M gelecek. Eğer buradaki itemlarımız cumartesiye kadar satılırsa 7-7.5M civarında para bende var. Yani 63M civarında bir paramız olacak. Mükemmel olur. Hedefimize ulaşmış oluruz ve 13M fazlasıyla haftaya başlamış oluruz. Çünkü bir sonraki haftaki hedefimiz pazara kadar 1 GB'ye ulaşmak. DC Premium zaten 2 GB. Yani çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Yeter ki sakin olun. Yeter ki upgrade'den uzak durun. Yeter ki kendiniz dürüstlüğünüzü bırakmayın ve sürekli hale getirin. Unutmayın, başarı disiplin insandadır. Zeki insanda değildir. Disiplinli olan adam başarır. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.